Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese Tantaş Otomotiv'den hayırlı işler, hayırlı günler. Aracımız Opel Astra, Astra J bir üç dizel. Araca zincir bakımı yaptık. Zincir paletlerini falan değiştirdik. Yeni paletimizi taktık. Zincir olarak da orijinal İ N A marka zincir kullandık. Hani Supsan veya Opar değil. İ N A marka diğerlerine göre daha kaliteli ve daha üst düzey. Zincirin temizliğini tamamen yaptık etrafını. Ama şurada görmüş olduğunuz bir sıvı var, bir yağ var. Bu orijinal zincirin içerisinden çıkan kendi yağı. Zincir bittikten sonra paletler ilk çalışmada aşınmasınlar diye zincir paletine ve dişlilerin üzerine sürülüyor bu yağ. Tekrardan temizliği yapılıp takılsın diye. Aracı senteye alırken önce üst tarafta, hemen arkada şurada rey borusunu söktükten sonra şurada bir kitleme aparatımız var. Bakın daha rahat göreceğiniz bir şekilde bir yerden göstereyim. Şuradan görünüyor. Şu parmağımı koyduğum yerde bir tıpa var. Tapamız da bu. Onu söktükten sonra kitleme aparatımızı bağlıyoruz. Aynı şekilde bir tane de ön tarafta var. Yalnız o turbodan dolayı sökülmüyor. Uzun bir iş oluyor. O yüzden arka taraftakinin sökülmesi yeterli. Aynı şekilde alttan kanalın kitlemesi fiyatlara göre daha farklı. Alt tarafta motor şanzımanın tam ortasında şu görmüş olduğunuz pim buradan kilitleniyor. Bunlar zaten sentedeyken pistonların ikisi ortada oluyorlar. Yani pistonların dördü aynı seviyede orta kısımda oluyor. O şekilde kilitleniyor. Diğerleri gibi piston tepede olmuyor. Zincirimizi taktık. Zaten alttaki dişli avare, kamasız. Zaten sabit. Şimdi pimimizi çektik. Evet. Şimdi araba sentede. Temizliğini yap, tekrardan toplayabiliriz. Herkese hayırlı işler.